Böyle boş e, çember bırakıyoruz. Kendisi yapıp dolduruyor.
Üretim sezonumuz iki bin yirmi üç yılı itibariyle Şubat ayında başlamış idi. Arıcılarımız Şubat ayından başlayarak bugüne kadar yaklaşık beş ile altı civarında bölge gezerek, habitat alanı gezerek son istasyonlarına ulaştılar. Şu anda bölgemizde Elazığ'da yaklaşık yüzde seksen veya doksan civarında habitat alanında geven yayılımı söz konusu. Arıcılarımızın da bu bölgede yapmış olduğu üretimlerin hepsinin içeriğinde, ev savında e, geven balı bulunmaktadır. Bizler Elazığ İl Arı Yetiştiricileri Birliği olarak iki bin yirmi iki yılında e, coğrafi işaretli Elazığ geven balının tescilini gerçekleştirmiştik. İşte tam da bu noktada iki bin yirmi üç yılında bizler e, bu bölgedeki üreticiler olarak tescilli e, Elazığ geven balının hasadını gerçekleştireceğiz. Şu anda da Sivrice Hazar Baba Dağı'nda bir üreticimizin e, işletmesinde bulunmaktayız. iki bin rakım civarında e, üretim alanlarının olduğu bir bölge. Hazar Baba olarak ev sahipliğini yaklaşık elli bin e, koloniye bu bölge ev sahipliği yapmaktadır. Bu bölgeye çok ciddi anlamda dışarıdan da gezgin üreticimiz gelmektedir. Ağustos ayı itibariyle bölgemizde e, üretilen ürünlerin hasatı başlanıldı. E, ben sezonun e, memleketimize, üreticilerimize, e, üreticilerimizin ekonomisine hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.